Çita ve benekli sırtlan. Bu iki hayvan arasındaki kavgayı kim kazanır? Çita kelimesi Hintçe benekli anlamına gelen çita kelimesinden türetilmiştir. Çita, saatte kırk beş yetmiş mil hıza ulaşan en hızlı kara hayvanıdır. Çita, büyük kedilerden biri değildir, çünkü boynunda yüzen dil, hyoid, kemiği yoktur, kükreyemez, bu nedenle küçük kedidir. Çitalar, tarih boyunca şık ve güzel bir kedi olarak kabul edildi. Benekli sırtlanın bir milyon yıl önce Asya ve Avrupa'da bir yerlerde ortaya çıktığı düşünülüyor. Sırtlan türlerinin en büyüğüdür ve hayvan esas olarak büyük ayı benzeri yapısıyla tanınır. Benekli sırtlan, et ile beslenen hayvanların yalnızca en sosyal değil, aynı zamanda en sesli olanıdır. Sırtlan aynı zamanda gülen sırtlan olarak da bilinir. En büyük ama karmaşık sosyal gruplardan birini oluşturduğuna inanılır. Fiziksel özellikler. Yetişkin çitalar ortalama olarak omuzda yetmiş yedi santimetre boyunda ve baştan sağrıya kadar yüz on iki ila yüz kırk iki santimetre uzunluğundadır. Tipik olarak, bu büyük kediler otuz dört ila altmış dört kilogram arasındadır. Çitaların uzun güçlü bacakları ve esnek bir omurgası olan uzun ince gövdeleri vardır. Çitaların sadece iki virgül beş saniyede sıfırdan yetmiş iki kilometre saat hıza çıktığı bilinmektedir. Çitalar, vücut ağırlıklarını dengeleyen uzun kuyrukları sayesinde havada bile çok hızlı dönebilirler. Köpek pençelerine benzer yarı geri çekilebilir pençeleri, deparlar ve ani dönüşler sırasında büyük çekiş sağlar. Bir çitanın benekli kürkü, dinlenirken, avını takip ederken ve avcılardan saklanırken çevresine uyum sağlamasına yardımcı olur. Çitaların yüzlerinde gözlerinden ağızlarına kadar uzanan belirgin siyah gözyaşı çizgileri de vardır. Benekli sırtlanlar en büyük sırtlan türüdür ve dişileri erkeklerden yüzde ona kadar daha büyüktür. Vücut uzunlukları bir virgül üç metre, kuyruk uzunlukları yirmi beş santimetre ve ağırlıkları altmış iki ile yetmiş kilogram arasındadır. Kürkleri kısadır ve siyah benekli kumlu ila gri, kahverengi renktedir. Enselerindeki ve sırtlarındaki tüyler öne doğru eğilir ve sırtlan heyecanlanınca diken diken olur. Benekli sırtlanlar güçlü yapılı hayvanlardır ve büyük bir başları ve boyunları vardır. Kulakları kısa ve yuvarlaktır ve son derece güçlü çeneleri vardır. Ön bacakları arkalarından daha uzundur, bu da sırtlarına eğimli bir görünüm verir. Ayaklarında geniş ayak pedleri ve geri çekilemeyen pençeleri olan dört parmak vardır. Yaşam alanları.
Çitalar Afrika'da, özellikle Kuzey Afrika'da bulunur, Sahel, kuzeyde Sahra ile güneyde Sudan savanı arasındaki geçiş bölgesi ve Doğu ve Güney Afrika'ya dağılmış durumdalar. Küçük bir bölümü, kritik tehlike altında oldukları İran'da yaşıyor. Çitalar çeşitli ortamlarda yaşarlar. Çitalar kuru ormanlarda, otlaklarda, açık ovalarda ve çöl bölgelerinde bulunabilir. Bu iri kedigiller hayatta kalmak için çok fazla suya ihtiyaç duymazlar, ihtiyaç duydukları şeylerin çoğunu yemek yerken alırlar. Benekli sırtlanlar Afrika'da Sahra Çölü'nün güneyinde yaşarlar. Savanlarda ve bataklıklarda, yarı kurak bölgelerde ve hatta dağlık ormanlık alanlarda hayatta kalabilirler. Yetişkin benekli sırtlanlar inlerde dinlenmek yerine, günün sıcağında gölge bulabilecekleri her yerde deliklerde, sığ havuzlarda veya çalıların altında uyurlar. Sırtlanlar, serinlemek veya fazladan yiyecekleri saklamak için sulama yerleri kullanırlar. Benekli sırtlanlar, ihtiyaçlarına ve etrafta insan olup olmamasına bağlı olarak hem gece hem de gündüz aktif olabilir ancak genellikle gececidirler. Diyetleri. Çitalar görsel avcılardır. Diğer büyük kedilerin aksine çitalar günlüktür, yani sabahın erken saatlerinde ve öğleden sonra geç saatlerde avlanırlar. Avın birkaç bileşeni vardır. Av tespitini, iz sürmeyi, kovalamacayı, avı yakalamayı ve boğaza boğma ısırığıyla öldürmeyi içerir. Çitanın bağımlı olduğu av türleri, onları ulaşamayacakları kadar uzak tutabilen hız ve kaçınma teknikleri geliştirmiştir. Çitaların avı şunları içerir: ceylanlar, özellikle Thomson ceylanları, impalalar ve diğer küçük ila orta boy antiloplar, tavşanlar, kuşlar ve kemirgenler. Çitalar ayrıca daha büyük sürü hayvanlarının buzağılarını da avlar. Benekli sırtlanlar çeşitli avlarla beslenirler ve güçlü avcılardır. Genellikle iki ila beş kişiden oluşan av gruplarına ayrılırlar ve birlikte zebra, antilop, Thompson ceylanı, Grant ceylanı, topi antilobu, su kuşu, bayağı boğa antilobu, impala ve sığır antilobu gibi orta ila büyük toynaklı hayvanları avlarlar. Benekli sırtlanlar ve aslanlar aynı hayvanları avlarlar ve bazen sırtlan grubunun bir aslanı öldürmesine yol açabilecek çatışmalara girerler. Benekli sırtlanlar günde üç ila altı kilogram et tüketirler ve güçlü çeneleri sayesinde kemiği kırıp içerideki ilikle beslenirler. Mideleri, tükettikleri kemikleri sindirmelerini sağlayan konsantre hidroklorik asit içerir. Alışkanlıklar ve yaşam tarzı. Dişi çitalar, yavru yetiştirme dışında yalnız hayvanlardır. Yavruları olan anneler genellikle birbirlerine yakın dururlar.
Dişiler diğer çitalarla sadece çiftleşmek için temasa geçerler. Öte yandan erkekler daha fazla toprağı savunmak için bazen iki ila üçlük koalisyonlar kurarlar. Bu koalisyonlar çoğunlukla kardeşler arasında kurulur, ancak bazen dışarıdan da dahil olur. Erkekler birbirlerine karşı bölgeci değillerdir, aslında diğer erkeklere veya koalisyonlara karşıdırlar. Birbirine karşı savaşan koalisyonlar nedeniyle bu oran iki kadına bir erkek düşüyor. Sırtlanlar, dişi liderliğindeki bir hiyerarşiye sahip sosyal yaratıklardır. En büyük ve en saldırgan hayvan olan, ana olarak bilinen baskın bir dişileri vardır. Bazı türler oldukça seslidir ve birbirleriyle iletişim kurmak için bir dizi kahkaha, homurdanma, hırıltı, haykırış ve daha fazlasını kullanırlar. Ayrıca, uzun bir aradan sonra üyelerle etkileşime girdiklerinde çok karmaşık sosyal ritüelleri vardır. Bir çita ile sırtlan arasındaki savaşta kimin kazanacağını öğrenmenin zamanı geldi. Çitalar, kendilerinden daha büyük olan veya kaçmayan herhangi bir hayvanın çoğundan korkarlar. Bunun nedeni, çitaların güç veya dövüş için değil, hız ve aerodinamik için inşa edilmiş inanılmaz derecede rafine bir vücuda sahip olmalarıdır. Uzun, ince bacakları ve vücutları, daha küçük aerodinamik kafaları ve koşucu kasları vardır. Doğada birçok oyuğa sığarlar, ancak bu nedenlerle diğer birçok yırtıcı hayvan da çita için büyük tehlike oluşturur. Sırtlanlar bir çita ile yaklaşık aynı ağırlığa sahiptir, ancak sırtlanlar yere daha alçak ve çatışma için daha kaslıdırlar, devasa, güçlü çeneleri ve çok ısrarcı bir kişilikleri vardır. Ayrıca diğer avcıları takip etme ve onlardan av çalma alışkanlıkları vardır, bu nedenle çitalar herhangi bir sırtlanın yaklaşmasından bıkmış olmalıdır. Bir çita bir sırtlanla kavga ederse, en yaygın olarak bacaklarda olmak üzere kolayca yaralanmalarla sonuçlanabilir ve iyi bacakları olmayan bir çita genellikle ölü bir çitadır. Bu yetişkin ve yetişkin olmayan çitaların önde gelen ölüm nedenlerinden biri olan bu daha sert avcılardan biri tarafından öldürülmenin gerçek tehlikesinden bahsetmiyor. Çita yavruları genellikle sırtlanların ve aslanların hedefidir, çünkü bu rakipler ellerinden gelen her türlü rekabeti ne pahasına olursa olsun ortadan kaldırmaya çalışırlar. Karşılaşmalarda, çita genellikle doğal en iyi özelliği olan hızını kullanarak başarılı bir şekilde kaçar ve güç ve mizaç farkını çok iyi bildiği için savaşmak veya kendini savunmak için kalmaz. Yavrularına daha iyi bir hayatta kalma şansı vermek için daha iyi muhakemesini geçersiz kılacağı ve saldırganla çatışacağı yavrularını savunan bir anne durumu dışında.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz paylaşımları daha çok görmek istiyorsanız ve kanalımızdaki en yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki videoları beğenerek ve yorumlarınızı paylaşarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Teşekkürler.